Dur, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batıkan, bugün sizlerle The Forest oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum biliyorum. Aha! Sensitivity'yi ayarlayamadım, unuttum. Neyse videoyu durdurup yaparım. Yanımda Emir var.
Hehe, ben varım.
Hiç aslında bir sürü video çektik Emir'le ama hiçbirini yükleyemediğim için daha yeni tanışıyorsunuz Emir'le, değil mi Emir?
Evet.
Aa, daha düşüyoruz lan. Lan
Normalde bütün videolarda ben vardım ama hepsi hata. <laughs>
geri zekalı, niye korkut? Ben oyunun sesini açarım, birazdan durdururum. Hiç ses gelmiyor.
Oğlum bir an yamyamı görünce korktum ha.
Aynen. Arkadaşlar bu arada biz şu an bir adaya düşüyoruz falan. Oyun böyle. Adaya düşüyoruz. İşte. Sonra hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yamyamlar falan var. Oğlumuzu kaybediyoruz da oğlumuzu yamyam alıyor diye biliyorum. Aslında biz ikimiz erkeksek Jimmy'nin babası kim?
Aynen.
Aha, yanlışlıkla Space'e tıkladım ya.
Senin bak Jimmy'nin babası benim.
Fa
Sen hiçbir şeysin. Senin bağın yok çocukla.
Tamam.
Sen rastgele bir yolcusun. Oyunun kuran kişi Jimmy'nin arkadaşı.
Selamünaleyküm Emir. Selamünaleyküm. Dur dur, şuradaki oha kadına bak, kadına. Bu gözükmüyor ki. Şaka yaptım.
Sömür oğlum her şeyi.
Oğlum kadın ölmüş lan. Yazık ya.
E başka ne olacaktı Allah'ın?
Kadına bak ya. Ölmüş ölmüş. Bacaklara bak, ölmüş. Emir bekle, ben videoyu durdurmam lazım.
Neden?
Kanka sensitivity'yi ayarlayacağım. Çok fazla sensitivity var. Bir de sesi açacağım.
Aynen aynen diyorum.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Emir sessiz aldı. Emir hepsini almış ya. Emir. Ha dur, şuradaki şeyleri açayım. Host not responding. O ne lan? Emir çıktı herhalde, gelir birazdan. Açamıyorum ki.
Bekle ben geliyorum. Al, ben oyuna devam edeceğim.
Emir şu
Beni takip et, tamam, ben hareket edeceğim. Odamda birileri var.
Tamam kanka. Dur, neredesin ki sen? Bekle, eşya topluyorum. Arkadaşlar e, yamyamlar falan var da. Biz Emir'le korkarız. Biz acayip korkarız. Garry's Mod çekecektim.
Oyunu özet geçeyim mi kanka?
Korkar. <laughs> Korktum lan. <laughs> Oyunun içinden konuşuyor. Hangi tuşla konuşuyorsun?
Q'la da kapat. Biz arada Emir'le kendimizi trollüyoruz.
Ha.
Beni beni psikopat sanmayın. Emir diye başka biri de var.
Aynen. Emir. Hadi gel, dur ağaç keseceğiz de kanka. Dur ilk önce kendimize
Ya şimdi ne ağaç kesmesi oğlum?
Hayır oğlum.
Minecraft oyunu
Daha bitirmedik ki oğlum sözümü, bekle. İlk önce ağaç keselim diyecektim de. Ama ilk önce kendimize barınak yapalım. O yüzden yaprak falan topla. Şöyle ki ağaçları falan kes.
barınak yapma, yaptığın zaman ağaç kesiyorsun. Bunda envanterine girmiyor.
Hayır biliyorum oğlum, bir günlük bir günlük.
Hadi yürü gel.
Neredesin ha? Dur bir günlük. Taş da topla. Ha, tam daha taş yerim kalmadı.
Gel gel, taş, taş şimdilik gerek yok. Biz, biz halledeceğiz artık.
Dur geliyorum.
Yolda şifalı bitki görürsen topla.
Topluyorum da ben çubuk topluyorum. Adam çubuk çubuk yerimde dolu yaprak toplayacağım ben.
Eymen gelsin mi? Biz buraya girdik de Eymen gel.
Ya ben şu an gelmesin kanka. Arkadaşlar devamını istiyorsunuz like atmayı unutmayın. Emir var ya, buraya çok güzel bir ev yapılır. Lan bu ses ne?
Geldim geldim.
Em ha, tamam geldin de kanka, hangi tuşla envanter açıldı? Ben bayağıdır oynamıyorum. Q muydu? I I.
Ugh.
Ha tamam. Hiçbir şey yok. Kapayım. Aa Emir kuru kafa var burada. Geldik, mekanlarına geldik.
Ya kim oğlum onlar? Aa bak bak köyleri köyleri.
Köyleri yağmalayalım, gel gel, kimse yok.
He yağmala gel gel yürü salla yürü. Biz geçen günü Emir'le direkt ilk günden yağmaladık. Bunların gezicileri yan köylere haber verdi. Of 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 ne eğlendik var ya.
Ne yaptınız?
Of ilk geceden çak.
Kanka biz Emir'le bir kere e, video çekmeye çalışıyorduk işte. Sonra birbirimize küfrediyoruz bağıra bağıra. Çok korkunç. Saldırıyorlar bize, suya falan atlıyoruz, kaçıyoruz.
Hadi.
Sonra ben videoyu kapadım, çıktım oyundan.
Neden? Biz Emir'le girdik tek şu ana kadar iki kere falan.
Aa Emir, Emir bak, buralara güzel bir ev, ev, ev yapabiliriz. Neden biliyor musun? Burada dere var kanka. Dereden su yeri yaparız.
Allah'ın gülü. Bak bir bak. Küfürü de sansürlerim. Buraya yaparsak her gece en az on kişinin saldıracağını biliyorsun değil mi?
Küfür etme. Aa, dur buradan nasıl iniyorum lan? Yukarı tırmandım.
Eyle.
Yukarıda ne var? Aa bak, bu özelliği ben daha yeni görüyorum. Yeni şeyle gelmiş.
Ne?
Hem yeni update de gelmiş galiba. Aa yukarıda.
Tırmanma oyunun başından beri var oğlum.
Hayır yoktu salak.
Var oğlum.
Daha ben iniyorum aşağı. Yukarı çık. Yukarı yukarı. Şuradaki topları falan alacağım.
Gel gel yürü, ilk gece olmadan adam gibi yer bulmamız gerek.
Aa tam geliyorum. Emir öylesine küçük böyle gizli bir yere ev yapalım kanka. Aha şurada et var, alayım onu. Kobra mıdır nedir? Kobran kobra. Fuck the kobra. Nerede ya?
Gelme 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 gelme.
Ah Emir! Emir neredesin oğlum? Ay, yam yam sesleri geliyor.
Bana bana geliyorlar. Gel oğlum, bu kadar da korkma oğlum. Gel.
Salak neredesin ya?
Arkandayım arkanda. Abi shift'e çok bastım diye yapışkan tuşlar çıktı.
O çok sinirli ya.
Değil mi? Onu bir kapama yolu da yok.
Aynen. Bak dur dur aşağı gel, aşağı gel. Gel gel Emir gel.
Basıyor.
Gel gel. Bak bak buraya buraya ilk evi şura, şu yerin altına yapalım, çok kişi gelmez. Aa bak burada kamp yeri var. Bak birisi buraya gelmiş. Burada uyuyabilir miyiz?
Evet uyuyabiliyorsun.
Aa, gel uyuyalım.
Adam uyurken katletmişler.
Yazık ya. Aa bak gel burada uyuruz kanka. Ama bak tam akşam uyuyalım kanka, yoksa bizi akşam e, spawn ediyor işte. Kaldırıyor.
Aha biz, oğlum burası bizim Emir'le yaptığımız İlk evin yeri. İlk gecede bize of bir koymuşlardı.
Köpek bu. Aynen burayı ben de biliyorum. Ben de tek başıma oynarken yapmıştım da.
Gel bu akşam botta kalacağız.
Biliyorum. Aa, bot mu var? Nerede? Şurada karşıda bir ada var, gel oraya gidelim.
Dur dur, sessiz alıyorum, sessiz alıyorum.
Köpek balığı kafası. Vah. Bu köpek balığı kafasını ne yapayım ben o? Bunun arkasıyla bir şey yapamıyor muyuz? Yenmiyor mu oğlum bu? Neyse. Emir.
De sekiz bacaklının fotoğrafı var, biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Oğlum ben bu oyunu oynuyorum. Biliyorum. Sadece birkaç aydır oynamadım. Geminin grafikleri değişmiş. Beyazdı bu gemi.
Aynen, ben de öyle hatırlıyorum videolarda.
Güzel yapmışlar. Bak bunun şeyleri çok zor oluyor ya. Bazı insanlar bomba falan yapıyor da onları nereden buluyor? Mağaralara falan iniyorlar, savaşıyorlar.
Hayır oğlum, craftlayarak yapıyorlar. Ben de craftlayarak.
Ha işte o itemleri nereden buluyorsun?
E her yerde var oğlum, buluruz.
Aha geldik.
Al al.
Aha kanka bir dergi geldi. Ne dergisi?
Al al, her şeyi al. Her şeyi.
Kanka zaten biliyorum, oğlum biliyorum biliyorum.
Bak burada uyuyabiliyoruz. Bak kayıt. Kayıt al burada.
Tamam bekle dur, elime bir fotoğraf geldi. Tamam şuradaki şeyleri de alalım.
Biliyorum o fotoğrafı. Dur.
Oha gofret falan var, nice nice.
Bak şu buz diye bir şey var ya. Sakın içme onu. O şey ondan şey yapılıyor. Ee, ne derler?
Buz nerede? Sekiz bacaklarının fotoğrafı bu arkadaşlar.
Buz.
Manyak bu.
Baksana yanık vücut var.
Dur şuradaki şeyleri alayım. Çık bir.
Çık ben geçeyim oğlum, takılacak. Çık ben geçeyim, takılacağız.
Emir. Gel. Gel birazcık dolaşalım kanka, sonra geliriz. Çünkü şimdi bak ilk gel geldiği gibi yatmayalım, yoksa bize gece spawnlıyor.
Biliyorum biliyorum.
Biz öyle Emir'le yaptık, tuttuk başı. Saldırdılar bize.
Oğlum buraya gelemezler ki.
Ne yapalım? Ben videoyu bitireyim mi?
Bitirme.
Yapıcı bak şeyi bul.
Oldu ki.
Ha?
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum da bak video şey yapacağım. E, evi yapacağımız yeri bulalım. Sonra videoyu bitireyim. Video dışında evi yapalım bence ya, sıkıcı olur. Değil mi? Çünkü ağaç falan toplayacağız ya.
Bak kanka. Bak.
Team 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 team. Na- nasıl yaptın onu?
Bak. Ee, bu klotlar var ya, klotla e, baltayı birleştirdiğinde böyle
Ne işe yarıyor peki?
daha güçlü oluyor.
Ne?
Biraz daha güçleniyor.
Dur, yapayım ben de. Balta. Dur. Nasıl yapıyorduk? Neye tıklıyoruz baltaya o koymak için?
Balta ve klota.
Hayır kanka, ortaya nasıl atıyoruz baltayı onu unuttum.
Tak.
Attım. Sağ klik. Clothes nerede la? Bende clothes yok.
Da yapamayız.
Orange Plain X diyor. Blue Plain X diyor. Burning mi yapayım yoksa orange mi yapayım yoksa blue mu yapayım?
Yapamayız be.
Yok, bende clothes yok ya. Neyse tamam.
Yapamam.
Ne yapalım?
Yapamam.
Gel gel dışarı çıkalım ya. Bir şeyler. Çok sıkıldım. Ya ilk video biraz sıkıcı olacak da kesin birkaç dislike gelir. Sesini düzeltiyor, dur. Ha, daha iyi.
Geri dönüş değil mi bu?
Evet. Oha bak Emir, mağarayı buldum. Bak içinde burada sekiz bacaklı var. Ne ne dedin?
Burası değil değil Allah.
Sa ha, ha değil değil, gel inelim bakalım istersen.
Hayır, sekiz bacaklının olduğu yer şu kokpitten düz ilerleyince giriyorsun. Büyük mağara burası değil.
Ya ben gel girelim.
Hayır oğlum, ilk geceden girersek biz var ya orada. Of.
Sadece bakacağım, gel gel. Gel oğlum ya, videodayız. Ya Emir geri zekalı. Mal mısın?
Yapma.
Lan burası çok korkunç. Ay Allah. Bu ne oğlum ya? Ben indim bayağı. Aha bir anda ışık gitti. Aşağıda bende de siyah siyah gözüküyor ekranla. Aha bak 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 aşağıda hareket ediyor. Ah! Sen miydin lan o? Alın ah, sen misin? Korkutma geri zekalı. Salak ya. Canavar geldi sandım manyak.
Akşam oluyor akşam, gel gidelim.
Tamam gidelim. Korktum ya. Tövbe tövbe. Gelmiş içime girmiş canavar geldi sandım. Ben arkadaşlar manyak gibi korkuyorum nedense böyle şeylerden.
Neden korkuyorsun oğlum bu kadar sen?
Ya yürü git, senle Garry's Mod oynarken birbirimize bağıra bağıra kaçıyorduk. Birbirimizin sesinden korkuyorduk.
Oğlum Garry's Mod'da korku haritasından tabii korkuyorsun.
<laughs> Gel gidelim. Ev nerede biz? Ev neredeydi?
Nerede lan?
Gel gel şuradaydı şuradaydı.
Şurada.
Hua. Bak Bunny'e bak Bunny'e. Bunny. Neredesin? Master Gago. Yanındayım.
Master.
Bir de bunun var ya, tipler böyle değil de böyle Hintli bir şeydi. Gözlüklüydü. Değişmiş bir de. Benim tip nasıl kanka? Bir bak bana.
Sen Meksikalı'ya benziyorsun.
Sen siyah saçlı, bana bak, sakallarım falan var.
Sen Meksikalı.
Sesim bazen gidiyor kanka. Suyun altı karanlık oldu. Yukarı çıkamıyorum ben, çıktım. Emir aynı aynı yatağa aynı yatağa nasıl sığacağız?
Emir Öldü.
He, nasıl sığacağız Emir?
Tat değil bugün bak.
Daha yatmayalım.
O zaman gel. Benim
Oğlum sesin çok kötü geliyor, çok kötü.
Benim mi sorunum? Senin beyninin de sorun var.
Ha var. Dur bekle, sesini halledeceğim. Bir video durdurup geliyorum arkadaşlar.